Merhaba sevgili Başak Burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Sevgili Başaklar, bir davan varsa, bir mahkemen varsa, bu tazminat davası, nafaka davası veya hakkın olan bir para, işte bununla ilgili olumlu gelişmeler alacaksın. Ve bu müjde de sana kaybettiklerinin geri gelmesine imkan sağlayacak inşallah. Bir kararsızlık içinde olabilir bazılarınız. Bulunduğun şehirden gitmek isteyebilirsin, yurt dışına yerleşmek isteyebilirsin. Yurt dışındasındır, işte memleketine gitmek isteyebilirsin. Yani iş değiştirmek isteyebilirsin, İlişkinle ilgili inişler çıkışlar vardır. Bir kararsızlık içinde, bir döngü içinde olabilir bazılarınız. Her ne olursa olsun kalp sevgi yokluğu, yalnızlık hissi, bunlardan kurtuluyorsun sevgili Başak. Başarılarınla dikkatleri üzerine çekeceksin. Şifa bulacağın bir hafta Allah'ın izniyle inşallah. Kırgınlık oldu, ayrılık oldu, hüzünler oldu, rahatsızlıklar oldu belki ama bu hafta biraz böyle canlanma var. Tartışmalardan uzak durun. Özellikle aile içi kavgalar, ebeveynlerle çocuklar, eşler arasında tartışmalar olabilir. Sudan sebeplerle çıkan tartışmalar böyle bir kalp kırgınlığına sebep olabilir. Biraz temkinli olun. Yaşantınıza mutluluk getirecek güzellikler yakınınızda. Bunu hüzünle, kalp kırgınlıklarıyla lütfen gölgelemeyin. Birazcık ortamlara karışabilirsiniz. Sosyal hayata karışabilirsiniz. Oyalanacak bir şeyler bulabilirsiniz. Sevgili Başak Burcu bayanları, çalışan Başaklar, evet çok yoruluyorsunuz ama lütfen kendinize de vakit ayırın. Evinizle ilgili bir değişim gündeme gelebilir. Ev taşımak isteyebilirsiniz. Ani ele gelecek bir para imkanla bir ev alma durumunuz söz konusu olabilir. Çocuklarla ebeveynler arası dediğim gibi bir kırgınlık olabilir, bir küskünlük olabilir. İşte bunun dengeleneceği bir süreç. Ufak tefek sakatlıklar, kazalar, aman ha dikkat. Özellikle işte cam kesinti, evde bıçaklarla falan oynarken ufak tefek kazalara dikkat edin. İçinizdeki yılların birikimi olan şu sabit fikirden kurtulmanız ve artık her şeyi oluruna bırakmanız inanın sizin için iyi olacaktır. Sezgilerinize kulak verin, mantıklı kararlar alın. Güzel bir değişim hayatınıza renk katacak inşallah.
Savaşçı zırhını giy. Beklediğin haberleri aldıktan sonra ne istiyorsan ona göre hareket edebilirsin. Nazar büyü etkiniz olabilir ve bu ailenizi etkilemiş olabilir. Anne, baba, çocuk, eşler arasında bir ağırlık hissi olabilir. İşte bunu da dualarla, Ayetel Kürsü, Bakara Suresi, Felak, Nas bunları okuyarak atabilirsiniz inşallah. Yorgunsun ama taşıyamayacağın kadar yük yüklüsün ama düşmanlarına kuvvet kazanacaksın, rakiplerini alt edeceksin diyebilirim sevgili Başak kardeşim. Evet, güzel bir gelişme var. Sanki ışık tutuyorsun bir başarıyla, çevrendekileri de ışık tutacaksın. Bolluk, bereket, zenginlik sizinle. Bir bebeğin müjdesi sizi mutlu edecek. Zafer hazzıyla kazancın, adaletin kılıcı elinde ve her neyse istediklerini elde etme dönemindesin. Uyku düzensizlikleri var birazcık. Bu yüzden de enerji düşüklüğü olabilir. Bir de daha önce diyelim geçtiğimiz yıllarda yaşanmış bir operasyon, işte ayağın kırılmıştır, elin kırılmıştır ya da işte bir yerinden ameliyat olmuşsundur da bununla ilgili ufak tefek ağrılar, sızılar tekrar gündeme gelecektir. Onun için lütfen kendini fazla yorma. Karamsar duygular içinde olanlar inceleyip sık dokur Başak Burcu. Herkese çok kolay güvenmez. Dosttur, arkadaştır ama çok şeyi içinde yaşar. Çok şeyi de çok fazla içine atma. Yakın çevrenden güvendiğin insanlarla paylaşabilirsin. Bolluk, bereket, maddi manevi sevinç. Evet seninle, senin arkandan iş çeviren, sana karşı düşmanlık yapmaya çalışan sinsi insanların varlığını görüp ona göre de harekete geçersen vallahi sen kazanacaksın diyebilirim. Şu moddan çıkmanı istiyorum. Çünkü bu moddan çıkman için de bu geliyor. Bunun arkasından da huzur var inşallah. Sabrının karşılığını alacağın, bolluk bereket içinde olacağın bir hafta ama dediğim gibi sakin ol, sakinliğini koru. Üzerine üzerine geleceklerdir. Gereksiz laflar, sözler, konuşanlar olacaktır. Bu da tabii ki seni üzebilir. Yeter deyip patlama noktasına da getirebilir. Hiç aldırma. Bırak konuşan konuşsun. Konuşan konuşur ve susar. Önemli olan senin bunlara ne derece tahammül ettiğin. Unutma, herkes konuşur ama sen kendini bildikten sonra aldırma.
Hakkınızda hayırlısı diyelim. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Onlar için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Hayvan sahiplenelim. İmkanı olanlar ve onlara sahip çıkalım. Güzel bir hafta geçirin. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir hafta geçirin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.